Beyyine Suresi. Kitap ehlinden ve Arap müşriklerinden vahyi inkar edenler kendilerine beyine gelmezden evvel ayrılığa düşmediler. Yani İbrahim peygamber Mekke'de Rabbin yolunu öğretti. Yani Allah'tan başka ilah olmadığını, haramlarını, helallerini, emirlerini öğretti. Sonrakiler öğretileri arkaya atarak tam tersi işler yaptılar. Yani Allah'ın yanı sıra ilahlar edindiler. Yani türbelerden şefaat istediler. Haramları ve helalleri unuttukları için Allah adına yalanlar da uydurdular. Bu durum Muhammed Peygamber dönemine kadar geldi ve onlara İbrahim'den sonra saptınız, doğru yolda değilsiniz dendi ve onlara yine doğru yol gösterildi. Aynı şey Yahudi ve Hristiyanlar da yaşandı. Beyineler inmezden evvel mezhepleriyle birlikte Yahudilik ve Hristiyanlık diye bir din yoktu. Beyine yani Kuran inmezden evvel mezhep ve cemaatleriyle birlikte Müslümanlık diye bir din yoktu. Yani İbrahim'den sonra Arap müşrikler, Musa'dan sonra Yahudiler, İsa'dan sonra Hristiyanlar, Muhammed'den sonra Müslümanlar ayrılığa düştüler. Ayrılığa düşmek demek bir insanın hevasından bir şey uydurması ve insanların bu uydurmalar etrafında mezhep ve cemaatlere bölünmesidir. Beyineler yani apaçık hükümler yani deliller geldikten sonra ayrılığa düştüler. Yani apaçık hükümleri yani salatı ikame etmeyi terk ettikleri için bölündüler. İkinci ayet. Allah'ın temiz sayfalarını okuyan bir elçi. Yani sayfa Allah'ın peygamberlerine indirdiği vahiy için kullanılmıştır. Temiz sayfa içeriğinde zerre batıl olmayan anlamına gelir. Doğru ve hatasız kıymetli kitaplar. Kitap verilmiş olanlar kendilerine beyineler, emir ve yasaklar geldikten sonra ayrılığa düştüler. Yani mezhep ve cemaatlere bölündüler. Yani beyineleri çiğnedikleri için bölündüler. Tevrat'ı, İncil'i, Kur'an'ı çiğnedikleri için bölündüler. Halbuki onlara emrolunan şey Allah'a tam bir ihlasla, hanifler olarak dini ona has kılarak kulluk etmeleri, salatı yani beyineleri ikame ederek arınmış halde yaşamalarıydı. Doğru din budur. Yani halbuki beyine verilen Yahudi, Hristiyan ve Müslümanlara emrolunan şey, hanifler olarak yani Allah'ın yarattığı fıtrata bağlı kalarak, yani Allah'ın yarattığı o tertemiz halini koruyarak dış dünyadaki uydurmalara inanmamaktı.
Dış dünyadaki uydurmalara iman etmemekti. Kulluğu hevalarından batıllar uyduran din adamlarına ve topluma değil, temiz fıtrat üzere kalarak kulluğu Allah'a has kılmak gerekiyordu. Yani beyinleri, apaçık hükümleri, yani salatı ikame ederek arınmış halde yaşamak gerekiyordu. Doğru din budur. Yani kişinin dünyadaki uydurmalardan arınmış hali, yani hanif olma halidir doğru din. 6. ayet. Muhakkak ki kitap ehlinden ve müşriklerden inkar edenler içinde ebedi kalacakları cehennem ateşindedirler. İşte onlar yaratılmışların en şerleridirler. Yani inkar edenler, yani vahye iman ederek hanif fıtrat üzere olmak istemeyenler, yaratılmışların en şerlisi olmak demek, Allah insana ruhundan üfledi. Hayvanlara ise ruh üflenmedi. Yani üflenen ruhu kullanmadığı için, yani hak ile batılı ayırt edemediği için hayvanlardan daha aşağılık durumdadır. 7. ayet. Ancak iman edip salih ameller işleyenler, işte onlar yaratılanların en hayırlısıdır. Yani iman edip, tövbe edip batıllardan arınıp, hanif olup fıtrat üzere dönenler ve diğer haram kılınanları sakınanlar ve erdemlerle yaşayanlar, işte onlar da yaratılmışların en hayırlılarıdırlar. Çünkü akıllarını kullanmışlar ve kibirlenmeyerek vahye iman ederek arınmış olacaklardır. Yani salatı ikame etmiş olacaklardır. 8. ayet. Onların mükafatı Rableri katındadır. Altlarından ırmaklar akan ebedi cennetler. Orada ebedi kalacaklar. Allah onlardan razı olmuştur. Onlar da Allah'tan razıdırlar. Bütün bunlar Rabbinden korkan kimseler içindir. Kim İslam'dan başka din seçerse, bilsin ki o din ondan asla kabul edilmeyecektir ve o ahirette hüsrana uğrayacaktır. Al-i İmran 85. Allah'tan başka ilahlar edinip bunlar etrafında mezhep ve cemaatlere bölünen Hristiyanlar, Allah adına yalan uydurup bunların etrafında mezheplere bölünen Yahudiler, İncil ve Tevrat verilenler mezhep ve cemaatlere bölündüğü gibi Kuran verilenler de mezhep ve cemaatlere bölünmüştür. Kuşkusuz inkar edip kafir olarak ölenler kurtulmak için yeryüzü dolusu altın fidye olarak verseler ve onlardan kabul edilmeyecektir. Onlar için can yakıcı bir azap vardır ve onların hiçbir yardımcıları da yoktur. Al-i İmran 91.
Kuşkusuz inkar edip kafir olarak ölenler, mezheplerindeki uydurmaları terk etmek istemedikleri için vahyi inkar ediyorlar. O mezheplere hak dedikleri için vahyi inkar ediyorlar. Kafir olarak ölenler, yani tövbe etmeyip uydurmalara iman etmiş halde ölenler, onlar için can yakıcı bir azap vardır. Kuşkusuz Allah katında din İslam'dır. Kitap verilenler yani Yahudi ve Hristiyanlar kendilerine ilim geldikten sonra tuğyan etmeleri nedeniyle ihtilafa, mezhep ve cemaatlere bölündüler. Kim Allah'ın ayetlerini inkar ederse bilsin ki kuşkusuz Allah hesabı çabuk görendir. Al-i İmran 19. Nuh'a emrettiğini, ey Muhammed sana da vahyettiğimizi ve İbrahim'e, Musa ve İsa'ya emrettiğimizi dini ayakta tutun ve onda ayrılığa düşmeyin diye size de din olarak farz kıldı. Allah'a ortak koşanlara senin onları davet ettiğin şey ağır gelir. Allah dilediğini kendine seçer ve ona yöneleni de doğru yola iletir. Şura 13. Dinde ayrılığa düşmek demek, mezhep ve cemaatlere bölünmek demektir. Ortak koşanlar, Hristiyanlar, İsa Tanrı'dır, Baba, Oğul, Kutsal Ruh üç ilah, Meryem ve melekleri ilah edinenler, yani hem Allah'a hem de ilah edindiklerine dua edip şefaat isteyenler ve edindikleri ilahlar etrafında mezhep ve cemaatlere bölünenler, yani Hristiyanlar. Diğer ortak koşan Yahudiler, Allah adına yalan uydurmaları, Allah şu hayvanı bu hayvanı haram kıldı demeleri ve bunların etrafında mezheplere bölünmeleri. Onların kendilerine ilim, Tevrat ve İncil geldikten sonra fırkalara bölünmelerinin nedeni kıskançlık ve haddi aşmalarıdır. Eğer Rabbinden belirlenmiş bir süreye kadar sözü verilmemiş olunsaydı aralarında hemen hüküm gerçekleşirdi. Onların ardından kitaba mirasçı olanlar, Yahudi ve Hristiyanlar, Kuran hakkında şüphe içindeler. Şura 14. Yani Tevrat ve İncil'i salatı yaşantılarında uygulamayı terk edip hevalarına uymalarıdır. Allah'ın onaylamadığı bir dini kendilerine farz kılan ortakları mı var? Allah'ın onaylamadığı bir dini kendilerine farz kılan ortakları mı var? Eğer kesin bir söz olmasaydı iş bu dünyada aralarında hükmedilirdi ve elbette zalimler için ahirette acı bir azap vardır. Şura 21. Bu uydurmaları öğreten ortakları din adamları. Onlar din adamlarını Rab edindi. Tövbe 31.
Kitap verilmiş olanlar, yani Yahudi ve Hristiyanlar, kendilerine apaçık ayetler geldikten sonra fırkalara bölündüler. Beyyine 4. Oysa onlara dini yalnızca ona has kılarak hanifler olarak Allah'a kulluk etmeleri ve salatı yani Tevrat ve İncil'i ikame etmeleri ve arınmışlık üzere yaşamalarından başka bir şeyle emrolunmadılar. İşte doğru din budur. Beyyine 5. Kitap verilmiş olanlar kendilerine apaçık ayetler geldikten sonra fırkalara bölündüler. Beyyine 4. Kitap verilenler mezheplere, cemaatlere bölündü. Size de kitap verildi. Size de Kuran verildi. Siz de onlara benzemeyin. Yüzünüzü hanif olarak Allah'ın yarattığı fıtrata çevirin. Onun yaratmasında değişiklik olmaz. Öyleyse yüzünüzü hanif olarak dine çevirin. Allah'ın insanı üzerine yarattığı fıtrata hak din budur. Allah'ın yaratmasında değişiklik olmaz. Fakat insanların çoğu bunu bilmezler. Rum 30. Klasik meallerde namaz kılın ve müşriklerden olmayın yazıyor. Gerçekte ise ona yönelin. Ondan, cezasından sakının. Salatı ikame edin, ortak koşanlardan olmayın. Salatı ikame edin. Yani Rum 30, 31, 32. ayetleri, yani Kuran'ı yaşantınızda uygulayın ve Kuran'ı arkanıza atarak ortak koşanlardan olmayın. Yani mezhep ve cemaatlere bölünmeyin. Yani Allah'ın yanı sıra ilahlar edinmeyin. Allah adına yalanlar uydurmayın. Yani sakın dinlerini parça parça edip fırkalara, mezhep ve cemaatlere bölünenler gibi olmayın. Her fırka, mezhep ve cemaat kendi mezhep ve cemaatle sevinir, övünür. Rum 32. Yahudiler Allah adına yalanlar uydurarak uydurduklarının etrafında mezheplere bölündüler. Her mezhep mensubu kendi mezhebiyle övünür. Hristiyanlar Allah'ın yanı sıra ilahlar, şefaatçiler edinerek bunların etrafında mezhep ve cemaatlere bölünürler. Her mezhep ve cemaat kendi mezhebi ve cemaatiyle övünür. Kuran verilenler Rum 30, 31, 32 ve bu konuyla ilgili birçok ayeti arkalarına atarak Yahudiler gibi Allah adına yalanlar uydurarak mezheplere, Hristiyanlar gibi Allah'ın yanı sıra şefaatçiler, ilahlar edinerek bunların etrafında cemaatlere böldüler. Ve her mezhep ve cemaat mensubu kendi mezhep ve cemaatiyle övünür. İşte namaz budur. Günde 5 vakit namaz kılıyorsun ve şirk içindesin.
Rabbin ayetlerini okuyup okuyup arkana atıyorsun ve ortak koşanlardan oluyorsun. Salat ise Rabbin ayetlerini öğrenmek, anlamak, ikamesi ise yaşantıda uygulamaktır. Ancak yaşantıda uygulayanlar hanif olabilirler. Allah hiçbir şeye muhtaç değildir. Onun ayetleri kulun hidayete ermesi içindir. Seni tertemiz yarattım ve tertemiz bana geri dön diyor. Her doğan çocuk İslam fıtratı üzere doğar. Yani insanın çocukluk halidir İslam. Ve büyüdüğünde din adamlarının ve toplumun öğretilerine iman ederek kirlenir. Tekrar temizlenmek ise insanın kendi elindedir.